Böyle damdan düşer gibi değil, damdan iner gibi olacak ama Niğde Ulukışla'ya bağlı Güney Köyü'nde damdan indik. Kolay gelsin anneciğim. Sen de sağ olasın. Anladığım kadarıyla bu kirman. Kolay gelsin. İsminizi bağışlarsanız anneciğim.
Fatma Ergin.
Fatma anne.
Hı.
Bu kirman değil mi?
Kirman.
Ne oluyor bununla?
Çorap öreriz.
Kime?
Çoluğa, çocuğa, dosta, iş herkes öreriz. Ayağını kızdısın satarız.
Satar mısınız?
He?
Satıyorsunuz. Tabii satın.
Satar. Satar.
Parasını ne yaparsınız?
Can çay alırız, şeker alırız, evin ihtiyacını görürüz.
Adam almak zorunda değil mi evin ihtiyaçlarını?
Adam var mı? Hadi, o adam olmadan öreceğiz.
Ha, affedersin anne. Adam yok mu?
Yok.
Rahmetli mi oldu?
Öldü.
Allah rahmet eylesin. Maaş bıraktı mı?
Maaşı yok.
Maaşı yok.
5 tane çocuk bıraktı, o kaldı yanımıza, başka yok.
Takdir ilahi be anneciğim be.
He, ne diyeceğim, bir şey diyemem. Allah'tan geldi.
Sonra evlenmeyi düşünmediniz.
Yo yo yo, onu deme bana.
Hayır, siz istemezsiniz de hani duyan haber gönderir.
Gönderir ama onlar korkusundan diyebilir mi?
Diyemez.
Diyemez, dedirttir miyim?
Yine de
Senden yüz bulursa dedim, bulmazsa diyebilir mi?
diyemez tabii canım yani.
Diyemez he.
Ama milletin ağzı torba değil ki büzesin yani.
Canım onlar da sıçırdır, ben adam öyle avanta yok. <laughs> Adam var. Korkuyla diyebilir mi?
Yine de hani tabii Allah bilir de takdiri ilahi.
Tabii.
Biri gidecekse adamın önden gitmesi daha mı faydalı?
Tabii. Ondan gidecek can birini tutar duracak, sana yer hazırlar orada. İlkin birden mi gideceğim?
Yani ikisi birden olmasın.
Olmaz olmaz.
Adamlar önden buyursun.
Onlar önden gitsin, kusura bakmasın. <laughs> Aslında da biz.
Siz ne diyorsunuz anne?
Vallahi
Hani gidecekse adam mı önden buyursun gitsin?
yok, yok, yok canım, adam gitmesin diyor.
Adam gitsin canım, Allah gidilecek, o gidecek. Ben mi gideceğim?
Ama biz gidelim ne olacak değil mi?
Ama adam geride kalınca daha zor ya onun için.
He, ona yazdı, onun...
Adama yazdık da bize de işte.
Siz rahmetliyle nasıl evlenmiştiniz anne?
Ama bize bakma, biz görüşü usulü evlendik. 13 yaşında gelin oldum ben.
13 mü?
He.
Biraz erken evlenmişsiniz anne.
İlk ama önce evlatlı kalmış. Benim geldiğim birinin çocuğu yokmuş, birinden evlatlı kalmış. Avrat da hasta. Öleceğim diye dirdi, bizi kargatması daha haydi.
Hani oğlanın mürüvvetini göreyim bir an önce diye.
Bekçi kor gibi bir şey etti işte. He he he.
Siz bilir miydiniz evlilik nedir, koca nedir?
Bilmezdik ki sonra orada alıştık.
13 yaşında çocuk.
Kapıyı örtünce alıştık.
Siz ne örüyorsunuz?
Kazak.
Kazak kime efendim?
Evde çocuklara kendimize giyiyorlar.
Giyiyorlar mı? Gelin var mı?
Var.
Gelini örüyor musunuz?
Gelinler örer. Bir elimize örsün canım.
Geline kaynana örmez.
Örmez mi efendim?
He.
Ne olur canım, elinize mi yapışır yani?
Yani örsek öreriz de usul öyle.
Ama işte neyse usulü öyle. Örmüyor.
Ya kayınvalide geline kazak örmez mi?
Örerse de içinden gelene görmez.
Örerse de işte içinden gelerek kendisi örsün dedi.
Gelin kaynana adı ya.
Ay can niye içinden gelmiyor annem ya?
İşte neyse var, usul öyle, oradan gelme. Usul öyle. Gelin kaynağı pek tutmaz, odan odan tutmaz.
Sizin kaynananız var mıydı zamanında?
Yok muydu canım, kaynasız mıydık? Vardı.
Beraber mi oturdunuz?
İşte çok durmadı gari, öldü.
İyi mi oldu yani?
Öldü, öldü. <laughs> Öldü, iyi oldu tabii.
Kaynanayı ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı.
İyi bir şey midir efendim? Kolay gelsin. Kayınvalidenin yani iyi mi olur?
İyi olur tabii. İyi olur.
Başta kalmaz.
Tabii tabii.
İlla biri de gidecekse adamlar önden mi buyursun?
Adamlar önden gitsin.
Niye adamlar önden gitsin?
Yani işte onun şeyini etmeden adamlar şöyle uzun bir avrat bir çoluğu çocuğu başına topluyor. Adam o toplayamıyor.
Çayda kumlanın ne iş olacak daha?
Dağıtıyor evi.
Yiyecekler.
Yalnız başına yapamıyor mu yani adam?
Yapamıyor.
Sizin adam sağ mı?
Yok öldü. Hikaye oldu.
2 ay mı?
Hikaye oldu.
Ha taze daha.
Ta ta.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Kaç gün ağladık arkasından?
Hiç ağlamadık.
Hiç alamadık diyoruz.
<laughs> Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın ama bir yerde de.
Ha ha ha. İyi oldu.
<laughs> Sevmiyor muydun annem adamı?
İstemiyordum.
Sevmiyordunuz.
Sevmiyordum.
Kaç yıllık beyinizdi?
50.
50 sene. Of anam of.
50.
Yarım asır.
Beni zorla aldı o.
Nasıl zorla aldı be annem?
Nasıl zorla aldı? Ben ufadım.
Kaç yaşındaydınız?
Babam yoğdu. 15 yaşındaydım. Babam yoğdu. Bu da karısından ayrıldıydı. Annem vermek istemedi ona. Ben de istemedim. İşte,
Karısından ayrıldı diye mi istemediniz siz?
tabii.
Ayrılabilir, ne var annem bunda?
Ayrıldı ama işte belki benden de ayrılır diye korktuk.
Adamı beğenmiyor muydunuz?
Yok adam beğeniyordum canım, akrabamızdı.
Korktunuz ama o korku 52 sene.
52 sene.
Efendim anne?
Bir de el değişti. İkinci el.
Adam ikinci el mi?
İkinci el adam.
He.
<laughs> Canım adamın ikinci eli mi olurmuş? Kaç yaş vardı sizin aranızda?
4 yaş var.
4 yaş. Bir şey değil annem.
Değil, yok değil.
Siz sevmediniz adamı, adam sizi çok sevdi.
Yok sevdik canım.
Sonra sevdiniz.
Sevdik tabii, sevdik. Sevmesek 8 tane çocuk oldu. Nereden oldu?
Allah bağışlasın anneciğim.
He.
Allah uzun ömürler versin çocuklara.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ama pek de ağlamadık arkasından.
Ağladık ya, ağlamaz olur mu öyle diyorum. Ağlanmaz olur mu? 50 senelik, 52 senelik adamına bir arada oturdum.
Özlüyor musunuz?
Özlemem de işte şimdi çoluk çocuklar niye özleyeceğim?
O kadar da değil yani hani.
Torunum var, oğlum var, kızım var.
Heh.
Tabii, tabii, tabii.
Mevlidini okuruz.
Okudu, tabii, tabii okuduk.
Bitti. Bitti. Nur içinde yatsın.
Yatsın.
Yerinde rahat etsin.
Amin.
Yani şey demezsiniz. O ölmeyeydi de ah ben öleydim.
Yok demem. <laughs>
Ah canım erim benim.
Demem canım.
Demezsiniz. Sizin adam sağ mı anne?
Sağ.
Çok şükür. Siz şey der misiniz? O kalsın da ben gideyim. Allah yerinden versin.
Aman <laughs> Allah önünde alsın, ardına koymasın. Zor olur.
Ha, önden mi buyursun?
He he, ben önden öleyim.
Yanından öyle.
Siz önden.
Ben önden öleyim.
Çok mu seviyorsunuz beyinizi?
İşte çocukların babası.
Allah muhafaza. Canınızı verir misiniz eşiniz için?
<laughs>
Yok, oraya gelince yutkundu yok.
Oraya gelince bir
Oraya gelince diyor.
Yutkundu.
o kadar da değil.
O kadar da değil.
Ha, severiz severiz de yani o kadar yani evlatlarımızın babası.
Severiz de o kadar da değil. He.
Şimdiden sonra ne diyelim biz sevgiye oğlum. Oğlumuz yetişiyor, torunumuz eğleniyor, torunumuz, torunun torununu gördük.
Torunun torununu mu gördün anne?
Torununu gördük. He?
İnşallah gerçektir derler ki torununun torununu gören cennetlik olur derler.
Ha inşallah. İnşallah.
İnşallah öyledir. Bu yaptığınız nedir anne?
Bu da şal.
Ne bu şey mi, yün mü?
Yok işte alma sat bilmem ne ip.
Bunlar büyük şehirlerde dünya para biliyor musun anne?
Aman biz ne bileyim para istemiyoruz. Benim torun var bir 6-7 tane kız torunu onlara.
Allah kolaylık versin anneciğim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Cümleten kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz cümlemizden.
Sizden de Allah razı olsun. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz, Allah'a şükür.
Sizde sorun?
<laughs> Siz nasılsınız?
Zararım yok.
<laughs> Allah iyilik versin.
Bir Yozgat gelini nasılsın? Zararım yok. Burası Yozgat Kırım Köyü. Kırımlı değilsiniz ama değil mi?
Kırımlıyık, Kırım'ın.
Yok yani aslınız Kafkasya mı hani? Kırım mı?
Hayır, buranın Kırım'ındanık.
Ha.
Kasyasan'dan gelmedik, buranın Kırım'ındanık.
Niye Kırım demişler buraya?
Kırım demişler büyüklerimiz gelenekte.
Vardır herhalde bir hikmeti, bir şey vardır.
Bilemiyorum artık orayı.
Bu nedir yaptığınız?
<laughs> Bu ekmek.
Ekmek mi?
Tandır ekmeği. Siz çörek diyorsunuz, hazır ekmek yiyorsunuz, fırın ekmeği.
Tandır ekmeği mi? Çörek mi?
Biz de tandır çöreği yiyoruz, çörek derik.
Niye böyle iki tane sac var?
Bunda pişecek, sacın üstünde pişecek.
Yine bir saç var burada.
Evet, bunu koyacak onun üstüne. Orada pişecek. Şimdi yapılırken, pişerken görürsün.
Mayalı mı bunlar?
Mayalı.
Un, su,
Un. Unu elerik de işte. Mayayı kabardırık. Yoğururuk. Üstünü kapatırık.
tuz, şeker içine.
Tuzlu içinde şeker koymayız. Tuz koruk.
Yumurta.
Yumurta yok. Yumurtayı yüzüne çalarık.
Fırına atmadan önce.
Evet, fırın atmadan önce.
İlla böyle yapraklı şey de mi olacak o?
Her şey de olur. Odunla da olur. Tezek var, onunla da olur.
Bunu yeni görüyorum ben.
Yapraklı da olur.
Bu bir Yozgat Kırım ekmeği midir ya? Başka yerde yapılmaz mı bu?
Evet, Kırım ekmeği. Bu çevrenin köylerinin hepsinde yapılır.
Ama Yozgat'ta, buralarda yani.
Evet, Yozgat'ta.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun efendim. Zararım yok. Sağlığınıza duacıyım efendim. Bu nedir böyle bir bürokrasi, bir bürokrasi? İyiyiz efendim. Siz nasılsınız efendim?
Efendim ben Kırımlı değilim. Yozgat'ın Sarayköy'ündenim.
Gelin geldiniz buraya.
Evet.
Nasıl olmuş? Beyefendinin ismi nedir?
Beyimin mi?
Beyinizin ismi?
Ziya Yarıcı, köy muhtarı.
Köy muhtarı.
Evet.
Siz muhtar eşisiniz.
Muhtar eşiyim, evet.
Buranın first lady'si.
Evet.
Evet diyor.
<laughs>
Yani buradaki yetkili kişinin hanım. Bir ayrıcalığınız var mı diğer hanımlar arasında?
Hanımıyım. Hayır, hayır, hiç yok.
Onun için baş köşeye oturdunuz.
<laughs> Hiçbir ayrıcalığım yok.
Ama baş köşedesiniz ve anladığım kadarıyla
Onu da pişsin.
Yerim buraya oldu, buraya geldim.
Al Havse, onu da pişsin.
bu arada çörek bir saç üzerine bir saç daha.
Hayır, o onun üstünde pişecek. Şimdi pişer.
Böyle üstüne bir şey konmuyor yani.
Böyle pişer. Hayır, konmuyor. Şimdi onu geri döndürecek. Altı pişecek, üstünü geri saca döndürecek öbür saca.
Muhtar hanımı niye iş yapmıyor, hiçbir el işi eline atmıyor öyle?
Muhtar mı?
Muhtarın hanımı diyorum ya.
O yapmaz, o forsludur.
Forslu.
<laughs> O forsludur, torpilli,
Torpilli, torpilli.
Bak.
yapmaz o. Biz ona hizmet ediyoruz.
Tövbe estağfurullah.
Tabii.
Siz muhtara hizmet evde.
Evet.
Sadece beyinize.
Arkadaşları da ona.
Herkese yapıyor.
Evet.
Espri yapıyor.
Nasıl oldu efendim bu evlilik?
Severek evlendik.
Severek evlendiniz.
Evet. Mantık evliliği değil.
Mantık değildi.
Anlaşarak, severek, evet.
Nerede gördünüz birbirinizi de?
Kiracısıydım. <laughs> Anlaştık, evlendik. 15 yıllık evliyiz.
Nasıl kiracısı?
Kiracısıydım. Yozgat'ta kiracısıydım.
Evi vardı.
Ev vardı.
Siz kiraladınız.
Kiraladık.
Kirayı öderken almaya geliyordu.
Evet. <laughs>
Bir gün bir çay içer misiniz sayın ev sahibim?
Evet. Evet.
Evet iyi bakmışız maşallah ya, vallahi ne iyi kiracı bulduk. Benim kiralık daireme bu kadar iyi bakan kendi ev olsa ne biçim bakar acaba deyu size teklif etti herhalde.
Evet.
Siz de beğeniyordunuz zahar.
Yok canım, birbirimizi sevdik işte. Gördük.
Kira öderken mi?
Yok canım. <laughs>
Yoksa işin ucunda şey var mı? Ev sahibiyle evleneyim, kiradan da yırtarım.
Yok canım. <laughs>
Kaç efendim?
Efendim? Kendisi mi söyledi? İkinci hanımıyım.
Kaç efendim?
İkinci.
İkinci hanım. Siz evlendiğinizde muhtar bey evli miydi?
Evliydi.
Bir hanımı vardı, çocukları vardı.
Hı hı.
Zahar.
Çocukları vardı.
Siz bekardınız.
Evet.
İkinci hanım. Öbür hanımla beraber mi oturdunuz?
10 yıl beraber oturduk.
10 yıl kuma geldiniz siz.
10 yıl oturduk. Evet.
Sonra muhtar üçüncü evliliğini yapınca
Sonra köyümüze yerleştik. <laughs> 5 yıldır buradayız.
ilk hanım nerede?
Yozgat'ta.
O orada kaldı.
Orada oturuyor.
Muhtarın şehirde bir ayağı, köyde bir hanımı, mezrada bir hanım.
Hanımı var. Köyde bir hanımı var. Evet. <laughs> Yok. <laughs>
Efendim yaylalık yerde bir hanım.
Yok.
Muhtar muhtar değil, gittiği her yere ev konduruyor adam yani.
Yani ne iş yapıyor efendim kendisi muhtarlığın dışında?
Bayındırlıktan emekli.
Yani başka bir şey yapıyor mu efendim?
İşçi emeklisi. Yok, 15 yıldır Yozgat'ta muhtardık.
Uğraşıyor.
Buraya geldik, tekrar muhtar olduk.
Adam buradan başka bir yere, orada da muhtar yani.
Yok, bura köyümüzdü. Buraya geldik, yerleştik.
Bence başka bir yere göndermeyin, gider orada evlenir mevlenir şimdi.
Yok, memnunum ben.
Peki tepki göstermedi mi ilk eşi size?
İnanıyorum. Yok, hiçbir şey söylemedi.
Hiç.
Yok, göstermedi.
Ağzını açmış diyor.
Ağzını açmadı.
10 yılda beraber oturdunuz.
11 yıl.
Aynı evde.
Evet.
Sonra niye ayrıldınız? Geçimsizlik mi oldu?
Yok, emekli olunca buraya geldik biz. Biz burayı seçtik. O da orada kalmak istedi. O gelmek istemedi buraya.
Gelmek isteseydi yoksa?
Gelirdi. Ona da bir ayrı ev.
Başınızın üstünde ayrı ev.
Tabii canım, başımızın ayrı bir ev tutardık onu. Yapardık o kenara. <laughs> Tabii ki yanımızda olmazdı. <laughs>
Büyük şehirde aynı evde oturuyorsunuz.
Atlı üstlü. Dairemiz var 3-4 katlı.
Peki sizin yani muhtarın ilk hanımı hiç ayıkmadı mı?
Evet. Neden?
Hani altta kiracı var bu adam.
Ayıksa ne yapacağız? <laughs> Sevdik, anlaştık. <laughs>
Önce kim sevdi efendim?
Birbirimizi ikimiz.
Aynı anda mı?
Evet.
Kim dile getirdi, kimi dillendirdi?
<laughs>
Muhtar!
Geldim.
Buyurunuz.
Hep yalan söylüyor efendim.
Buyurunuz, buyurunuz.
Ulan neye karıştırıyor onları lan oğlum lan?
Bak dışarıda evliyim dedi.
Nasılsın dayım?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Gözler fıldır gözler.
Ha.
Maşallah. Bazı şaibe var. Buralarda bir efsane. Kimi diyor ki muhtar 2 evli diyor. Kimi diyor ki muhtar 3 evli. Şunun aslı astarı nedir?
Aslı arası doğru söylüyorlar. 3 tane vardır da bir tanesine birinci hanımdan ayrıldım. Çocuk olmadığı için ikinci bir evlilik yaptım. İkinci evlilikte çocuğumuz olduktan sonra da 3 tane. Tesadüf bu akılsız karşıma çıktı. Yozgat'tayken bunu kandırdım.
Kandırdınız.
Kandırdım. Resmen kandırdım.
Heh dayı.
Resmen.
Efendim yok işte evli adam, yok işte onu bulmuş da Hüsnü'ye gık yok. Deniz şöyle de deniz böyle de. Bu arada görelim abi, ters döndü de. Öyle yapışık ters mi çeviriyorsunuz anneciğim onu? Evet. O detayı da gördükten sonra bu işin bence mimar, yani bu işlerin mimar erkek. Ne çıkıyorsa herhalde erkeğin başının altından çıkıyor.
Çıkıyor.
Değil mi?
Çıkıyor. Yalan söylüyor erkekler.
Öyle hani derler yok dişi kuyruk sallar da dişi bu.
Yalan söylüyorlar.
Öyle bir şey yok.
6 sene peşinden koştum bunu kandırmak için.
Ya.
Sonunda da kandırdım.
Ahaliye sorsan yuva yıkan kadın pu mu? Öyle bir şey yok. Esas sana pu.
Yalan söylüyor. Bana. Ana.
6 sene.
6 sene kandırmak için çabaladım, kandırdım.
6 sene.
6 sene peşinde koştum ben bunu.
Üst kattaki uyanmıyor mu, ayıkmıyor mu?
O zaman o daha getirmediydim. Sonradan oraya getirdikten sonra uyandı.
Senin kaç daire var?
Benim 4 daire vardı. Daire önemli değil.
Ha sen yanımda olsun istedin yani.
Yanımda kiracı olarak soktuk. Yavaştan yavaştan kandırdıktan sonra. Ondan sonra iş karıştı.
Ha siz ev sahibi değilken tanıyorsunuz muhtarı.
Zaten mahallemizin de muhtarıydı.
Ulan aç.
İkametgah ilmühaberi aşkı mı bu yani?
<laughs> Olabilir.
Olabilir.
<laughs>
Zaten oradan başladı.
Muhtar Bey bir ikametgah ilmühaberi alabilir miyim?
Yok sana vermem.
Al al. Kiracım ol. Kiracım ol. Bu arada orada bir şeyler... Yo yo doğru doğru hani asıl olan bu yani.
Kaldır kaldır.
Ha ya, yan konu Mehmet'im. Muhtar Bey'in özel hayatı ek konu yani. Ekstradan çıktı. Biz buraya çörek için geldik yani. Halbuki çöreğin balın kaymağı buradaymış.
Niye karıştırdın bunları yavrum Allah'ını seversen.
Peki ilk hanım duyunca tepki göstermedi mi?
İlk hanım zaten beni bekar olan gibi evlendirdi. İlk hanım. Birinci. İkinciyle. O ikincinin çocuk hadisesinden dolayı ayrıldık. İsteyerek ayrıldıktan sonra ikinci hanım üçüncüyü kabullenemedi. Seviyorum diyor, yalan söylüyor. Hiç sevmiyor. Demin orada bir kelime sarf etti.
Yok seviyorum demedim dedim mi?
11 sene gül gibi geçindik dedi.
Dedik bir şey değil mi? He.
Geçindik.
Geçindi ya, yalan söylüyor. Zor geçindirdim. Hiç sorma orayı. Karıştırıyor bu.
Sayende.
Karıştırıyor bu. Bu karıştırdı orada şey etti, açık vermiyor. Gerçeği konuşacaksın arkadaş, öyle yok.
Gerçeği konuşacağım.
Konuş o zaman.
Ha, burada yok.
Hanım kabullenmedi kumayı.
Kabullenmedi ya ne şarttan camimiz neye bile kırdı bunu. Oturduğu yerin. Buradan çık git deyin. Yalan söylüyor bu.
Köye biraz mecburiyetten.
Aynen.
Mecburiyetten.
Aynen.
İkinci hanımın şerrinden kaçtınız yani.
Heh. Şerrinden kaçtı. Bu kaçtı. Bana bir şey yapamıyorduk. Gizli gizli buna yapıyordu şerrini. Bundan kaçtık.
Ya dayı ama onu göze almış olman lazımdı.
Aldık şimdi iyiler. Bir göreceğim bacı kardeş gibi. Ben de koyuyorlar. İkisi bir oluyorlar. Evden beni koyuyorlar şimdi.
Sana karşı kumpas kuruyorlar.
Kurdular. Ama dayanıyorum sonuna kadar. Nereye kadar gidecek? Bu işin sonu artık değil.
Dayı ben derim ki yine sen bilirsin, hayat senin, gençsin, güzelsin.
Allah.
Belli bir karizman var. Çivi çiviyi söker.
Ana. Baş.
Alır anam ya. Alırsın üçüncüyü.
Bu iş biter.
Rekabet.
Rekabet başladı mı diyor.
Rekabet.
O zaman bütün
Senin göz gene bir fıldırladı hafiften.
erkekler şimdi o zaman bana cephe açar. Kadınlar bana cephe açarlar.
Neden?
Bir karizmayı devam ettirmeye şey derse üçü o zaman dört olacak. Bizi toprak pakler.
Yaş diyordum 40'ından sonra teneşir. Tamamdır diyorsun yani.
63 yaşında yalan söylüyor.
Aynen giderim.
Kaç?
63.
Yok 40'ı dedi canım. Bu yanlış söylemiyor.
He.
63 var mısın sen dayı?
Nüfus cüzdanımız da öyle yazıyor ya, ben yoğum.
63.
Yoğum. Kabullenmiyorum. Yani 40'ı daha yeni basacağım.
Yok 40'ı geçmişindir de sizin yaş efendim ayıp olmazsa eğer.
Geç. Söyle söyle.
40, 63 aranızda 23 yaş fark var.
Anlaşıyoruz. Hiç önemli değil yaş.
Anlaştıktan sonra, birbirini sevdikten sonra.
Evet, yaş bizim için hiç problem değil.
Peki sizin üzerinize bir üçüncü gelse, daha doğrusu tabii ikisi üçüncü gelse kabul eder misiniz?
Hı. He. Kabul etmem, ben paylaşamam. Çok seviyorum.
İkinci hanım nasıl paylaşıyor?
Paylaşmayaydı. <laughs> Evet.
Paylaşmayaydı. O da pek paylaşası yoktur aslında.
Ne oldu Bülbül dayım?
Yok.
Darı mı yedin, tut mu yedin, ne oldu?
Yemez. Yemez. Hiç, hiç astarası yok.
Allah mesut bahtiyar etsin, ne diyeyim yani.
Allah bin kere razı olsun. Teşekkür. Darısı sizin başınızda olsun. Da görün. Görün.
Zor mu?
Nasılmış? Benim için hiç zor değil de zor olanlar biliyor. Çekenler biliyor.
Dertleşir misiniz öyle iki evliler bir arada toplanıp?
Kesinlikle öyle bir şey yapmam. Açık vermem kimseye.
Kıskandı mı birinci hanım?
Kıskanmaz olur mu?
Yani fizikman farklılar mı? Çünkü muhtarlar genelde tornadan çıkmış gibi aynı tip hanımları alıyorlar, ikinci hanımları.
Farklılar. Yok, bizimki değişik efendim. Ben uymuyorum onlara. O muhtarlardan değilim ben.
Siz standart dışı yani.
Standart dışı bizimkisi. Ekstra. Biri kışlık, biri yazlık.
Hanımların <laughs>
Biri aşırı şişman. Bu da işte görüyorsunuz. Söylememe gerek yok. Meydanda malımız.
tövbe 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 estağfurullah. Yani biri kilolu, öbürü.
Doğrudur efendim.
Çünkü hakikaten genelde ikinci evliliklerini yapanlar mesela ilk eşi kısaysa kısa alıyorlar. İlk eşi mesela kiloluysa yine kilolu bir hanım alıyorlar. Yani hak geçmesin diye siz ama biraz adalet.
Olmaz. Olmaz.
Peki nasıl kendinizi 6 sene sonra nasıl sevdirdiniz kendinizi?
Bir kandırış kandırdım ki sorma. Anlatma.
Sordum bile.
Anlatmayayım geliyor. Anlatayım mı?
Anlat gel.
Anlatayım mı?
Lütfen.
Bir bakkal dükkanında mektup verdim.
Mektup.
He. O da bana verdi. Ondan sonra
Ne yazıyordu efendim mektupta?
Hatırlamıyorum. <laughs>
Siz ne yazmıştınız?
Hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın tabii. Tabii.
söyleyeyim mi?
Söyle dayım.
Beni takip et dedi. Yalan söylüyor, hatırlıyor da.
Ben mektuptan hiç hatırlamıyorum.
Beni takip et dedi. Takip ettik. Bir kırda buluştuk efendim.
Kırda.
Bahçede. Güzel bahçede.
Yok muydu pastane mastane, ne bileyim çay bahçesi?
Pastane üstüne orada görürler. Ben Yozgat'ta benim etrafım, çevrem çok olduğu için gizli gizli, aynı gizli aşıklar gibi bu iş oldu. Gizli aşıklar gibi kandırdık onu.
Güzel sözlerle mi kandırdı efendim sizi?
Kendisi daha iyi bilir.
Ne vaatler yaptım ki? Hacca bile götürecektim. Ben kendim gittim, bunu götürmedim.
Yaptı yaptı. Vaadi çoğdu da yalan söyledi.
Yalan söyler, yalan söylüyor. Kendi yalan söylüyor. Verdiğim sözlerin hepsi biri hariç hepsini tuttum. Yalan desin.
Nedir efendim?
Yalan desin.
Hangi verdiği sözü tutmadı?
Nikah yapacağım dedi, yapmadı.
Nikah yapacağım dedi. Nasıl yapsın adam evli resmen.
Söz verdi. Ama söz verdi. Gidecek dedi.
O sözü kendi vermeyecek.
İkimiz kalacak baş başa dedi.
O sözü mahkeme ver. Baş başa kal. İlk hanımı göndereceğim dedi, öyle mi?
Evet.
Sen sağlam sallamışsın.
Giderdim. Hayır yok.
Sallamışsın dayı şimdi.
Sallamadım.
Sen
Bu salladı. <laughs> Ben sallamıyorum. Bu beni kandırdı.
İpler senin elinde tabii geçmiş seneler.
Yanar o. Aldınız mı? Hı, iyi.
Allah mesut bahtiyar etsin dayım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz efendim.
Allah tekrarından muhafaza eylesin.
Esirgesin.
<laughs> Kolay gelsin. De geçmiş olsun. Hepsi olur. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Allah'a çok zararımız yok. Bunu ben yeni görüyorum. Saca koyuyorsunuz, ondan sonra yapışıyor, tekrar ters çevirip altlı üstlü yapılıyor.
Gönderiyor he. Yap.
Her yerde yapılmıyor, bu burada yapılıyor.
Her yapılır, he, burada yapılır.
Bunu yani şanslısınız. Özellikle Yozgat'a uzak büyük şehirlerde yaşayanlar. Şunun ki kokusuna dayanamayacağım. Çok özür dilerim. Alabilirim değil mi bir parça?
Buyurun, alabilirsiniz. Hepsi senin.
Isıcak ısıcak. Altı ne kadar güzel pişmiş. Üstü ne kadar güzel kabarmış. Yumurtalı. Özene bözene her tarafı eşit pişmiş.
Afiyet olsun.
Elleriniz dert görmesin inşallah.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Bulursanız kaçırmayın. Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.